Merhaba, iyi akşamlar. Şimdi bir arkadaşımız normalde BIST 100 dışı senetleri sadece üyelere özel değerlendiriyorum ama bir arkadaşımız soru sormuş. Soruya binaen aslında bu videoyu çekiyorum. Demiş ki ORMA nereye kadar düşebilir? Şimdi arkadaşlar bir senedin fiyatının nereye kadar düşebileceğini, nereye kadar çıkabileceğini bilmenin imkan ve ihtimali yok. Yani sadece işler temel analize göre yürüse, yani ORMA'yı alan adam onun bilançosuna baksa etse, piyasa öyle davranmıyor. Yani temel analiz çok önemlidir. Yanlış anlaşılmasın, bakın zaten. Mutlaka değerlendirin. Yani ciddi yatırımcılar temel analize haşır neşir olur. Bilançoları falan şirketi bilir. Fakat hani sadece dediğim gibi temel analize dayalı olsa bu iş, derim ki yani ORMA atıyorum mesela şurada iskontolu bir fiyat olur. Bakarız. Deriz ki temel analize göre buraya gelir. Piyasa ona bakmıyor. Sadece teknik analize bakıyor mu? Sadece aslında teknik analize bakmıyor. Ama biz şunu yaparız. Çok açık, net söyleyeyim. Hani kendi adıma konuşuyorum. Çekerim trend çizgisini. Şöyle koyalım. Bakalım trendi ne tarafa. Aşağıdan dipleri birleştirebiliyor muyuz burada? Birleştiremiyoruz. Yukarıdan birleştiriyoruz. Yukarıdan tepeleri birleştiriyorsak bir ayı piyasasıdır. Çıkarım da çok basittir. Şu kırmızının altında kaldıkça ayı piyasası devam ediyordur. Desteklere bakarız. Bakalım bir destek tutuyor mu tutmuyor mu? Şimdi Orma'da yani böyle anlatıyorum biraz yanlış da anlaşılmasın, hiç bilmeyen arkadaşların kafasında bir şey oluşturmak için böyle biraz detaylı anlatıyorum. Şimdi bu kırmızının altında ne gösteriyor bize? Bakın bir destek seviyesi gösteriyor. Yani 27.70. Hadi biraz daha böyle aşağıdan alalım. 27.50 civarlarında değil mi? Bir desteğe takılmış. Ne zamandır? 7-8 seanstır, 6 seanstır. Oralarda bir gidiyor, bir geliyor, işte deniyor, yokluyor. Burayı kırarsa, şimdi diyorum dibi bilemiyoruz. Ne yaparız? Kırarsa bir destek seviyesi belirleriz. Sol taraftaki tepe olabilir. Bakın şu gördüğünüz tepe bir destek seviyesidir. Aynı zamanda. Şurada da destek olmuş çünkü. Hani 8 Nisan, Nisan ayında deriz ki 27 kırılırsa 25'e doğru gevşeme ihtimali, değil mi? Böyle düşünürüz. Bu şu demek değil. Yani arada bir destek bulmaz. Kesin 25'e gelir anlamında değil. Onu diyorum ya, o tür şeyleri bilemezsiniz. Ama piyasa teknik analize göre ilerlerse eğer, ki bu sağa solda bu piyasanın belli olmaz. Orayı görür. Yani bakan 25 desteğini görür genelde kırılımda. Orayı da kırdı diyelim. Yani kırmızının altındayız ya. Çok basit yani çıkarım. 22. Sol taraftan bulabileceğimiz diğer bir destek seviyesi o. Daha da alta doğru gider. Zaten 22 dediğimiz yerde 3 aşağı 5 yukarı 200 gün ortalamasına gelir. ORMA'da bu destekleri kırarsa 200 gün ortalamasına kavuşur. 200 gün ortalaması en önemli ortalamalardan bir tanesi uzun vadeciler için özellikle. 200 günün altında Bazen hız kazanabiliyor satışlar. Bazen etrafında dönüyor. O biraz daha senedine göre, yani atıyorum hani Ülker'se elinizdeki, tamamen sallıyorum yani şu anda 200 gün kırılırken işte oralarda oyalanır. Bazı senetler çok kazandırırsa, çabuk hızlıca bir akımla geri geliyorsa o zaman 200 gün kırıldığı zaman daha da satış baskısı artabiliyor. Dolayısıyla hani aşağı yönlü böyle bakarız bir senede. Yukarı yönlü nasıl bakarız? Kırmızıyı çektik, boşa mı çektik? Kırmızı bize diyor ki şu açının altında diyor grafik bir satış ortamında senet. O zaman 30,5 geçilecek. 30,5 geçilirse orma düşüş trendini kırmış olur. 30,5'tan sonra 31,98 yukarıda doğrudan 200 gün özür dilerim 50 gün ortalamasına da gözümüz çevrilir. Eğer onu yaparsa, yani oraya bir temas. Ha 32 lira 32 lira 50 gün ortalaması kırılıyorsa, o kırmızıdan sonra eğer o fiyatın da üstüne giden bir fiyatlan varsa o zaman kısa vade bir boğadan ve tekrar 37'ye 36'ya doğru bir yoklamadan stratejik olarak bir kenara yazılır. Yani o stratejiyi kurarsanız. Strateji nedir? Şudur yani, genelde 37 geçilmiyorsa direnç değil mi? Öyle bir hareket yaptığı zaman dirençte satıcı var. Tekrar bir miktar aşağı hareket beklenir. Kısacası genellikle planlar böyle yapılır. Yani bunu mesela ne yapar bir trader? Şöyle yapar. Yani o sadece orma için söylemiyorum. Tamam orma üstünde gösteriyorum ama dediğim gibi yani bu bir şey değildir. 27.5'a atıyorum alış yazar adam. 27.5'ta alır. Koyar buraya ne kadarsa, günlük mü gün içi trade ediyorsa mesela gün dışı hareketlerin dışına bir yere koyar. Yani günlük eksi 3 artı 3 bir hareketi vardır senedin. Sallıyorum yani standart. Eksi 2 artı 2'dir de bir pay daha koyar gün içi trader veya birkaç günlük trade ediyorsa. 27.5'tan aldı. Sallıyorum 21.75'e koydu. Hani çünkü destekten yukarı tepki beklenir. Eğer destek tutarsa. Hani trader da burada böyle davranır. 27.5'a koyar. İlk şey bakın 29 lirada ilk direnç. İlk dirençte de şöyle bir sağına soluna bakar. Geçiliyor mu geçilmiyor mu diye. Yani bu işin has sözü odur. Çünkü maalesef teknik analiz bir şey gibi böyle müneccimlik gibi algılanıyor. Bilmiyorum yani sebebi ne ama teknik analizde hiçbir zaman garanti yöntemler yoktur. Fakat çok iyi strateji yönetilir ve kayıplarınızı minimuma indirmeye yarar aslında. Yani doğru strateji ve doğru alım noktaları belirlemenize biraz daha doğru. Yani tesadüfi zar atıp değil de işte piyasanın hareketlerini inceleyip bir alım oluşturmanıza yarar. Tabii göstergelerimiz var. 44 RSI. Kendi ortalamasının bir tık üstünde olması bir şey ifade etmez. Yani şu an yukarı doğru bir momentumdan bahsetmiyor ama bir denge halinden bahsediyor RSI bize. Yani RSI 45-55 arası ben kendi açımdan söylüyorum. Denge alanı olarak varsayarım orayı. 60 RSI ve üstü mesela bir boğa piyasası 40'ın altına iniyorsa orada biraz daha dikkat etmek lazım RSI. Şu an dediğim gibi 44 bir denge bulmuş tabii 6-7 gündür, o da onu gösteriyor. MACD de ağzını kapatmış bulunan bu dengeyle, destekle beraber.
Dolayısıyla bir yeşil yaparsa, yani burada 29 kırılımı 29.90 üstüne 30 görülmeye başlanırsa MACD burada al keser. MACD'nin al kesmesi genellikle bazen böyle 1-2 günlük en azından en kötü ihtimal kısa hareketler getirebiliyor. Yani her zaman garanti değil ama olumlu bir sinyal, yani al sinyali vermiş olur, üretmiş olur MACD'de öyle bir hareket olursa. Umarım açıklayabilmişimdir. Herkese iyi akşamlar.